Hepinize merhabalar. Ee, ben Hakan Kutoğlu, Namda Enderrains. Ee, şöyle bir karar aldım. Ben Osu'yu yaklaşık iki yıldır oynuyorum. Ee, kırk üç levelim zaten. Birçok map'i oynadım. Ee, oynuyorum fakat şöyle bir sıkıntı var. Ben bu map'leri oynarken hani video kalitesini bin seksen p yaptığım için biraz sıkıntı yaşıyorum. Yani oynarken kasıyor. Sizin gördüğünüzde tam kasmaya şekli. Video dışında oynadıklarımda öyle bir kasma vesaire yaşamıyorum. Ee, şöyle bir karar aldım. Map'leri oynayacağım. Oynadıktan sonra map'leri e, tekrar, mesela örnek vereyim. Tekrarını yüklensin. O yüklenene kadar. Hı, burada mesela replay yapacağım. Bu tür şeyler, ya bu tür kaydedeceğim oyunları. Ee, böyle bir durumla mecbur, mecburiyetinde kaldım. Ee, şimdiki oynayacağımız map'in, yani oynamış olduğum map'in adı Give It Up. A R yedi virgül beş, A R'si uygun, O D altı ve H P'si altı, üç virgül elli bir yıldızı sahip. Ee, bunu şu versiyonda oynuyorum ama bu gerçekten de o kadar kolay olmuyor. İzleteyim bakalım size. Tabii bundan daha zor map'leri de oynadığım oldu. İdare ediyor bu map'te yani. Zor değil pek. Map'in ismini e, şey yazarsınız, Osu Beatmaps size. Bitmap liste vardır. İndirip oynayabilirsiniz. Zaten yaygın bir map.
Aynen bu şekilde oynadım bu map'i de. Normalde kasıyor ama şunu bir deneyeceğim. Büyük ihtimal olmayacak çünkü A R dokuz hani zor bana, benim için zor. Bir de bakalım ne olacak. Bunu şu an kendim oynuyorum. Olayı bu şekilde. <laughs> Ee, bakalım ne olacak. Diğer map'leri de e, zaten oynadım. Bunu bir de bu şekilde deneyeyim. A R'si kaç oluyor? A R on hiç oynamadım. Bakalım ne olacak. Yapamayacağım ama o A R on, A R on bayağı zor. Yani A R sekizi rahatlıkla yapabiliyorum. Diğer map'leri de zaten oynadığımda size göstereceğim. Bayağı bir map var database'imde. Bakalım ne olacak.